Dil sustukça çaresizlik konuşur. Unutmayı bilen ayrılıktan korkmazmış. Ya aşkından çöllere düşen Kays, adı Mecnun oluverirdi akıldan azade, sevdasından kavrulmuş. İnsan olmak zordur derlerdi. Ne demekmiş şimdi daha iyi anlıyorum. Takılı kalıyor insan. Efsunlu bir çift gözün adına aşk denen hüzünlü bakışına. Kaldırıma konan bir kelebeğin kanatları sen, kanatlarındaki gözyaşı ben oldum. İşte uçamaz oldum. Gökyüzünden bir haber. Özlersin, uzanırsın, baka kalırsın. Kaldırımda nöbet tutarsın. Sonunda ne mi olur? Sahipsiz bir mezar gibi tek başınasındır. Ölmek son nefeste mi olur dervişim? Onu senden koparan duraktaki otobüse son bakışta mı? Sis çöker yüreğine, düşersin. Kalp, kalbe deyince aklın hükmünü yitirirmiş. Sonrasında alınan her nefes kalbin lütfüyle olmaz mı? İnsan evinin neresi olduğunu bulamaz ya. Kaybolur bir gamzenin sarhoş eden efsununda. Çaresizlik insanı cesur kılarmış. Affetmekse en büyük intikam. Affettim seni canım, kendim. Köle olmanın en asil haline rızanla girer. Bir ömürde o esaretin prangasını aşkla taşırsın. Kokusu gelir açık olan gönül penceresinin nefes kadar aralığından. Kesilsin dersin nefesin, kesen oysa ne gam ne keder. Konu insan olunca yazgısıyla savaşması bile yazgısıymış. Gurbet neresidir dersen eğer, gözlerinin olmadığı her andır derim.
Dertten ölmemek için konuştum kalabalıklardaki boşluğa sevgimi. Anlamazmış derinliğini sevgi ta ki ayrılık saati gelene kadar. Devrildim dört bir yanıma, yüküm neydi anlamadım. İnsan mı? İnsan ancak kendine benzeyende bulurmuş sükunetin merhemini. Kalp birleşmeden yollarda birleşmezmiş. Peki benim yolum? Neden kuytu bir karanlığa mahkum etti kader tanrısı? Okumayı hep sevdim. Kelimeler efsanelerdeki kahramanları diriltti hep. Lakin bir ben kaldım geceden kara. Ölü bir kalple atsa ne olur, dursa ne? Her kulun bir hakikati, yaratılış gayesi vardır. Benimki seni sevmek demiştim. Kimse bu alemden sahiden sevilmeden gitmemeli. Sahiden hatırlar mısın kulağıma fısıldadığın o müjdeyi? Tanrı sözünde canı vardır der. Canım çekildi tenimden. Sözümü yitirdim. Tek bir dileğim kaldı şimdi. Tanrı ışıl ışıl gülüşüne düşürsün cansız bedenimi. Gülmek ne kelime, manası Tanrı'nın laneti artık bana. Senden geriye kalanları merak ettiysen söyleyeyim. Bakamıyorum, gülemiyorum, dokunamıyorum, sevmiyorum. Gönderdiğin yerdeyim, cehennemin tam dibinde. Kısacası yoruldum. İnsan olmaktan, sensiz kalmaktan, yaşıyor olmaktan. Soracağın hiçbir soruya cevap vermeye mecali olmadan geldim sana. İster kov, istersen bas bağrına.